Merhaba ESEM TV takipçileri, yeni videomuzda karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir 3D yazıcı videosu çekeceğiz ama mesela böyle ilginç şeylerimiz var. Buna adelet kupası deniyor arkadaşlar. Şu altında bir tane delik var. Ortası da böyle. Arkadaşlar suyumuz var. Arkadaşlar bu kupanın sırrı aslında buradan suyu döküyorsunuz. Şu çubuk seviyesini geçmeyene kadar dökülmüyor. Ama bu çubuk seviyesini geçtiğinde hepsi bir anda aşağı dökülüyor arkadaşlar. Pisagor bunu yaparken şeyi düşünmüş. Aza kanaat getirmeyen çoğu bulamaz sözünü düşünmüş ve ona göre bir kupa yapmış. Çok da öğretici olmuş. Çok doldurursanız hepsi dökülüyor. Hiçbir şeyiniz kalmıyor. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Emin tut bakalım. Şimdi arkadaşlar döküyoruz. Arkadaşlar şu anda yarısına kadar doldurduk. Gördüğünüz gibi alttan hiç dökülmüyor. Şimdi biraz daha dolduruyoruz. Daha çubuk seviyesini geçmedi. Bakın hala dökülmüyor. Altı delik ama dökülmüyor. Çok değişik. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Çok az kaldı.
Hala geçmiyor.
Hala dökülmüyor.
Evet, artık 9.
Ve arkadaşlar şimdi dökülüyor.
Arkadaşlar bunun hepsini boşaltıyor.
Normalde az boşaltması gerekirken açık hava basıncının etkisiyle şuradan açık hava basıncı bastırıyor ve hepsi dökülüyor. 8. sınıf fen konusu arkadaşlar aslında bu. Ben bunu derste görmüştüm. Sonra da böyle bir şeye bastım. Hem de ne olsun diye içindeki su da bitti. Çok az kaldı. O da artık deliğe şey olmayınca. Şimdi başka şeylere geçelim arkadaşlar. Evin oradan getir bir tanesini. Arkadaşlar bu robotlar. Bunları önceden basmıştık. Gördüğünüz gibi kolları oynuyor. Bacakları. Sonra kafası dönüyor.
Kafası dönüyor.
Gördüğünüz gibi ayakta da durabiliyor. Şöyle. Ama çok zor dengede durması gerekiyor.
Çok zor. Kafası çok büyük.
Zaten baksanıza yani ayaklarına bakın, gövdesine bakın. Neyse şöyle dursun bu da. Şimdi onunla uğraşmayalım. Arkadaşlar bundan bir tane daha var. O daha farklı. Gördüğünüz gibi onun bacakları daha şey. Böyle küp robot. Arkadaşlar şöyle bacakları arkasında yeri var. Şöyle takıyorsunuz. Sonra da şöyle koyuyorsunuz. Böyle bacakları gözükmüyor. Böyle kaldırdığınızda ikisi de açılıyor.
Elleri de var.
Arkadaşlar bu çok tatlı, gördüğünüz gibi mor. Şimdi Emin oradan başka bir tane şey var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft oynayanlar bilir. Enderman. Böyle internette görmüştüm. Biz de basalım dedik. Minecraft'ı biliyorsanız siz de biliyorsunuzdur zaten. Bunu da öyle kolları oynuyor, kafası dönüyor. Böyle bir şey.
Arkadaşlar parça içindeydi. Parça parça.
Şimdi ben şuradan arkadaşlar burada bir köpek balığımız var. Gördüğünüz gibi. Çok değişik. Bu tek parça halinde basıldı. Hiçbir şey yapmadık. Her tarafı ayrı oynuyor. Şöyle dursun. Arkadaşlar bir de bunlar var. Arkadaşlar bunlar atom modeli aslında. Gördüğünüz gibi burada T yazıyor. T de titanyum demek. Titanyum 22 numaralı element arkadaşlar. 22 numaralı olunca 22 protonu ve 22 elektronu var. Şurada noktaları var. 22 elektronu.
Arkadaşlar böyle dönebiliyor.
Böyle de oynayabiliyor. Etrafında elektronlar çok hızlı dönüldüğü için atomun. Böyle bir şey yapmış adam. Çok eğitici olmuş. Tüm elementler var. Burada da arkadaşlar alüminyum var. Bu da 13 numaralı element. 13 elektronu var. Bu da dönüyor. Şöyle koyalım. Emin şimdi oradan şey var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 silindirli motor. Bu tek parça halinde basıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle oynayabiliyor. Çok zor bir basım oldu. Çok uzun sürdü ama çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu tek parça halinde bastı ve aldığımızda böyle oynayabiliyordu. Şimdi arkadaşlar bunu bir de matkapla döndürelim. Şimdi takalım. Tutar mısın?
Arkadaşlar bunları yaparken birbirinizden yardım alın.
Evet arkadaşlar, tehlikeli olabilir. Şuraya. Tut hemen. Kapatayım.
Aa, çok zor olacak. Abi ne olur? Ama bir şey olursa.
Bir şey olmaz. Ver istersen ben tutayım. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi dayanabiliyor.
Arkadaşlar çok zorlamayın.
Evet, yoksa kırılabilir. Bu küçük motorlar zaten plastik, gerçek motor gibi değil. Çok çabuk kırılabilir. Arkadaşlar şimdi de geçen iki videomuzda Among Us videosu çekmiştik. Onun karakterlerini bulduk internette, gördüğünüz gibi böyle bastık. Çok sevimli oldular.
Arkadaşlar bunlardan 4 tane bastık.
Ve şimdi son şeyimize geçelim arkadaşlar. Canavar kamyon. Ama bunun şaşırtıcı bir özelliği var arkadaşlar. Tekerleri hem çok kolay dönebiliyor, hem de süspansiyon sistemi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunları çekelim hatta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle süspansiyonu var. Evet arkadaşlar, son bir kez Adalet Kupası'nı tekrar gösterelim. Şimdi Emin döksün. Dolduruyor, dolduruyor.
Allah. Ha, gelmedi.
Ve gördüğünüz gibi başladı akmaya. Arkadaşlar içinde hava kalırsa ara sıra geç olabiliyor. Arkadaşlar bir de köpek balığımızı suya koyalım. Zaten plastik olacağı için yüzecektir. Bu da hala bitmedi arkadaşlar.
İçindekini de abi.
Köpek balığımız burada yüzebiliyor. Çok tatlı arkadaşlar. Köpek balıkları ama hiç tatlı olmaz ama oyuncakları böyle tatlı olur.
Aa, son bir kez daha koy.
Bakın. Arkadaşlar ara sıra bize yorumlar geliyor. Video niye çekmiyorsunuz, video atar mısınız diye. Bildiğiniz gibi ben LGS hazırlıyorum. O yüzden montajı falan da geç oluyor. O yüzden de videolar geç kalıyor. Kusura bakmayın. Bu sene böyle olacak. Ve beğendiyseniz like atın ve paylaşın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.